Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, kıymetli takipçiler. Bu videomuzda sizlere Academia Edu hakkında biraz daha bilgi vereceğiz. Biraz daha dedim çünkü Academia Edu hakkında üç yıl önce bir video çekmiştik. Ee, bu video bir hayli izlendi. Birçok arkadaşımız bu video sayesinde Academia Edu'ya dair meraklarını giderdiler. Ama e, ilgili videonun altına baktığımızda birçok soru var, sizlerden gelen sorular. Bu sorulara bireysel olarak cevap vermek yerine başka arkadaşların da meraklarını gidermek adına yeni bir videoyu çekmenin veya devamı bir videoyu çekmenin daha uygun olacağını düşündük. Bu videomuzda arkadaşlar biraz daha Academia Edu'yu profesyonel olarak tanıtmaya çalışacağız. Yani Academia Edu'ya bir akademisyen nasıl dosyasını yükler, değişiklikleri ne şekilde yapar ve dosya nasıl silinir gibi sorulara cevaplar arayacağız. İşte ücretli kullanımla ücretsiz kullanım, premiumla free kullanım arasındaki e, farkları sormuş arkadaşlar. Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Ve üyelik silme, herkesin de merak ettiği mesele, onlardan biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız ekranımı paylaşayım. Ekran üzerinden birlikte konuşalım arkadaşlar. Evet, şöyle ekranımı açayım. Ben Academia Edu sayfasını daha önceden açmıştım. Benim sayfam açıktı arkadaşlar. Şöyle kendimi de ayarlayayım. Evet. Şimdi açtığımda arkadaşlar bakın search arama kısmı, home, e, ana sayfa, mention, işte e, atıflar, analiz e, ve upload e, butonlarıyla karşılaşıyoruz. Şurada Reactive Premium, e, Premium for diyor. İşte otuz T L. E, ben şu anda arkadaşlar free kullanıcıyım, ücretsiz kullanıcıyım. Daha önce ben bir iki yıl kadar ücretli bir e, şey paket satın almıştım. Ama kredi kartımı değiştirdim yakın zamanda. Değiştirince kredi kartı bilgileri e, yenilenmediği için, güncellenmediği için üyeliğim, e, ücretli üyeliğim son buldu. Şimdi ben de free kullanıyorum. Free kullanmakla ücretli üyelik arasında belli farklar var, bazı avantajlar var. Ama mesela akademisyen değilseniz ücretli kullanmaya çok da gerek yok arkadaşlar. Çünkü ücretli kullanım daha çok e, akademisyenler için fayda sağlıyor. Bunu daha net şuradan görebiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle profilinizin üzerine tıkladığınızda bakın arkadaşlar ücretli ve ücretsiz kısımlar burada gösteriliyor. Şu kilit olanlar premium'a özel arkadaşlar. Kilit olmayanlar mesela profilinizi değiştirmeniz, mesajlar, notification dediği İşte kimlerin hangi eserinize bakmış onu görebiliyorsunuz. E, reading history, tarihi okumalar ve işte hesap ayarları var burada. Bunlar herkese açık. Herkesin yani premium üye ile free üye arasında bir fark yok. Sadece şu analiz kısmı, My Analyst, e, Analytics var ya, bakın burası e, artık e, biraz daha farklı arkadaşlar veya premium'a özel. Burada mention var, yani bahsedilmeler, kısacası Türkçe arkadaşlar atıflar. Size birisi atıf yaptığında burada hemen bir mesaj işareti yanıyor. Size bir mention var diyor ve bakıyorsunuz arkadaşlar, mention'ınızı görebiliyorsunuz. Yine detaylı analizler, işte profil visitor yani e, profilinizi ziyaret eden ziyaretçiler ve readers, okuyucularınız arkadaşlar, kimler neyi okumuş. Yani burada biraz daha arkadaşlar sayfanızı daha detaylı, çalışmalarınızı daha detaylı görebiliyorsunuz. E, akademisyen değilseniz, tekrar edeyim, akademisyen değilseniz çok da ücretli üyeliğe geçmenize gerek yok. Yani sadece klasik anlamda okuyucuysanız ve e, işte çalışmaları takip ediyorsanız arkadaşlar, akademik çalışmaları, Academia Edu'nun sağladığı en büyük fayda dünya genelinde yapılan birçok çalışmayı, birçok akademisyeni burada görebiliyorsunuz. Yeri geldiğinde mesajlaşabiliyorsunuz, sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bunun için de ücretli bir üyeliğe gerek yok. Ücretsiz birçok şeyi zaten yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, free ve premium üyelikler anlaşıldıysa arkadaşlar, biraz şöyle profil kısmına da bakalım. Bakın bu benim profilim arkadaşlar. Şu my profile dediğinizde bakın herkesin kendi profili açılır. Bu benim profilim. Upload diyor. Yani yeni bir dosya yükle. Edit profile, profilini düzenle. Buradan da düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da düzenleyebilirsiniz. Şöyle bakın e, followers yani takipçiler arkadaşlar. Bakın benim sekiz yüz altı takipçim varmış. Following'de benim takip ettiklerim yirmi dokuz kişiyi takip ediyormuşum. Mention atıflar yüz altmış tane atıf yapılmış benim çalışmalarıma ve public views arkadaşlar yani genel görüntüleme yüz, işte otuz sekiz nokta otuz sekiz bin sekiz yüz gibi bir e, izlenme e, rekorumuz varmış arkadaşlar veya sayımız varmış. E, şurada da arkadaşlar akademik e, tanıtımlar var. Yine burada arkadaşlar asıl mesele burası. Bakın sizin çalışmalarınız burada sıralanır böyle. Buradaki sıralama tarihsel arkadaşlar, kronolojik olarak, yani en son yaptığınız en üstte olur. En ilk yüklediğiniz en aşağıda olur. Böyle aşağı doğru bütün çalışmalarınızı görebilirsiniz arkadaşlar, hepsini.
Evet, e, benim arkadaşlar çalışmalarım burada. Şimdi yeni bir çalışma nasıl yüklenir? Biraz buna bakalım arkadaşlar. Bakın, upload seçeneği hem burada var hem de burada var. Hiç fark etmez. Her iki tuş da aynı arkadaşlar. Upload'a tıkladım. Evet, şimdi yeni bir bugün bir makalem yayınlanmıştı. Onu ekleyecektim. Beraber eklemiş oluruz arkadaşlar en azından. Evet. Bakın, diyor ki ya diyor e, dosyayı getir buraya at ya da choose a file ya da diyor o dosyayı e, bilgisayarından seç diyor. Bilgisayarımdan seçelim arkadaşlar birlikte. Evet, şöyle indirilenleri ben atmıştım o at diye. Peki, hemen seçtik. Evet, şu anda yükledi. OK verdi. Tık, OK tıkı belli oldu arkadaşlar. Continue diyorum, yani devam. Şimdi paper title, e, yani bu e, sayfa şeyin e, bu P D F dosyasının başlığı nedir? Hemen şurada vardı. Ben hızlıca kopyala yapıştır yapayım arkadaşlar. Daha önce bunu hazırlamıştım. Hemen, evet. Başlığımız bu. Abstract yani özet. Öz de burada var arkadaşlar. Özetimi de hızlıca. İsterseniz Türkçe, İngilizce de yapabilirsiniz. Ben şimdi Türkçe yapayım. Public name'e gerek yok. Yazmak isterseniz yazarsınız. Yıl, yani isteyen yine yazar. iki bin yirmi dört yazdım. D O I numaranız varsa D O I numaranızı yazabilirsiniz. D O I numaraları genelde e, dergilerin ön sayfasında veya makalelerin içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Peki e, authors var, yani yazarlar. E, şimdi yazar otomatik kendi hesabım olduğu için ben çıkıyorum. İkinci bir yazar var mı? O şey ko e, yani yardımcı yazar var mı? Var. Hemen e, author'umuzu ekleyelim arkadaşlar. Bu yazıyı, bu makaleyi biz iki kişi yazmıştık. İbrahim Oğuzhan'la birlikte yazmıştık. Bakalım İbrahim Oğuzhan burada var mı? Evet. İbrahim Oğuzhan, şöyle bakıyorum. Evet, buldum. Onu da ekledim. Arkadaşlar buraya e, arama kelimeleri, yani ilgi alanları. Bu bir defa history arkadaşlar, tarih. E, başka arkeoloji, e, evet, arkeoloji de var arkadaşlar. Yani bu şekilde anahtar kelimeleri maksimum yirmi olmak üzere anahtar kelimelerinizi giriyorsunuz. Kabaca bitti. Daha fazla detaylandırılabilir ama şimdilik bence yeterli. Save diyorsunuz, yani kaydet. Kaydetti. Tamamdır arkadaşlar. Bakın, Şimdi e, profilime tekrar geliyorum. Bakın birazdan profilimde gözükecek bu e, makale. Evet. Bakın arkadaşlar, hem burada hem en üstte, e, yani show dediği show'da veya vitrinde arkadaşlar. Hem de burada bakın Şam Hac güzergahında erken dönem İslami bir yazıt karşılaştırmalı analitik çalışma diye bakın burada verdi. Şimdi bunu arkadaşlar e, birisi indirmek isterse Download, bakın Download kısmına tıkladığında indirebilir. İndirme ücretsiz arkadaşlar. Burası ücretsiz bir paylaşım. Yani herhangi bir indirme sınırı yok veya indirme ücreti yoktur. İsteyen buradan indirebilir. Ya da arkadaşlar ben yazar olduğum için kendi e, yazımı düzeltebilirim. Bakın edit kısmına tıkladığınızda arkadaşlar tekrar o yükleme ekranı gelir. E, daha önceki bakın hem dosyayı yeniden ekleyebilirsiniz hem işte başlığı ve ilgili yerleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Her şeyi değiştirmenize izin veriyor. Delete dediğinizde arkadaşlar artık bunu siler. Tabii go back dediğinizde silmez. Tekrar başa atar. Ama I want to delete dediğinizde, yani ben bunu silmek istiyorum dediğinizde artık bunu siler ve bir daha da e, bunu görmezsiniz ekranınızda, profilinizde. Tabii ben yüklediğim için arkadaşlar tekrar silmiyorum. Şimdi tekrar profilime geldiğimde profilimde arkadaşlar ne yapacağız? Ee, o çalışmamı göreceğiz. Bakın bütün çalışmalarımız burada. Şurada e, bazı veriler de var. Yani okuyucular, e, ilgili kişiler, ilgili makaleler. Bakın related paper ya da mention, işte atıflar arkadaşlar gibi burada bakın bazı size yeni veriler sunabiliyor. Ee, e, bu e, Academia Edu arkadaşlar. Evet, artık bu yükleme ve silme işlemini de anlattıktan sonra e, bir soru daha vardı. Üyelik nasıl silinir diye. Onu da cevaplayalım. Arkadaşlar üyeliğinizi bakın account kısmından halledebilirsiniz. Buraya geldiğinizde account yani sizin hesabınız oluyor arkadaşlar. Bakın hesabınızın ismi, isminizi buradan değiştirebiliyorsunuz. Ya da işte e-mailinizi değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde pasaportunuzu değiştirebiliyorsunuz. E, U R L yani internette hani Academia Edu slash işte hangi isim çıkmasını istiyorsanız ben Hakan Temir diye kaydetmiştim isim soyisim. Bunu değiştirebilirsiniz. Hatem yapabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz.
Ee, ve arkadaşlar bakın şu aşağıda delete my account var. Yani benim hesabımı sil diyorsunuz. Buraya tıkladığınızda hesabınızı komple siler arkadaşlar. Yani belki yeni bir hesap, farklı bir hesap açmak isteyebilirsiniz ya da artık buradan sıkılmışsınızdır. Ee, Başka bir platforma gitmek istiyorsunuzdur. Buradan silersiniz. Home tuşuna bastığınızda Home tuşu sizi ta en baş sayfaya götürür. Bakın baş sayfaya geldik. Baş sayfada işte e, benim takip aldığım yazarların yazıları bu şekilde çıkıyor. Mention kısmı e, arkadaşlar e, daha çok bahsedilmeler. Yani size e, atıf veren kimseleri görüyorsunuz. Ben yüz yetmiş üç e, makale varmış benim hakkımda bahseden. Bunları şu anda biz free kullanıcı olduğumuz için göremiyoruz. Ama e, Premium'a geçtiğimizde kim atıf vermiş bunu daha net görüyoruz arkadaşlar. Aslında buna da çok gerek yok bence. Çünkü Google Scholar var. Bir sonraki videomuzda Google Scholar'dan bahsedeceğiz. Google Scholar bu işi yapıyor. Yani bence Academia Edu'den daha iyi yapıyor. Daha hızlı, daha kullanışlı ve ücretsiz. O yüzden bir sonraki videomuzda da Google Scholar'dan bahsedeceğiz. Ee, analistik kısmı size analizler veriyor. Bu analizler e, yani sizin daha çok çalışmalara motive olmanızı sağlayabilir. Ama burası da e, ücretli. Arkadaşlar bir kısmı ücretli. Bakın bazı yerleri gösteriyor. Mesela Kutsalın tezahürü, mekanın etkisi makaleme ne zaman bakılmış onları gösteriyor. Bu şekilde kimler nerelerde bakmış, hangi ülkelerden sizi görmüşler, işte Türkiye var, Germany var gibi bunları biraz daha detaylı görüyorsunuz. Burada farklı grafikler var arkadaşlar. Upload kısmını gördük. Şu Tools'ta araçlar e, sevgili arkadaşlar. Kısaca bu videomuzda eksik bıraktığımız noktaları tamamladığımızı düşünüyoruz. Yine sizlerden gelen sorular olursa artık e, videonun altında cevaplamaya çalışırız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar, başarılı bir e, Academia Edu tecrübesi diliyorum. Kendinize iyi bakın, selametle kalın.